Hanımlara sesleniyorum. Ben Sümeyye. Bismillah. Savaşa gitmenize rağmen şık olabilirsiniz. Bakın mesela böyle bir güzel şapka. iki bin on dört helal yaz modası. Hani Suriye sınırında duruyoruz diye pasaklı olmayalım, değil mi? Bir de bir şey söylemek istiyorum. Siz bize, yani A K P'ye para bağışlayamıyorsunuz. Olur mu hiç öyle şey? Sanki bize kin taşıyorsunuz. Deniz Feneri'nden sonra. Yani ne olmuş? Paraları çaldık. E niye buna kızıyorsunuz? Efendim, Almanya'daki en büyük dolandırıcılığı biz yapmışız. E niye buna kızıyorsunuz? Dolandırıcıyız. Abime kayık aldık. Gemiciliğe açıldık. Şimdi gelen paraları yüzde onunu şey deriz. Yani savaş için kullanırız. Yüzde doksanı bizim. Niye bu böyle olmasın? Biliyorsunuz Hazreti Muhammed de zengindi. Yani zenginlik İslam'da günah değil ki. Ha, bir de başka şey var. O Fazıl Say'dan nefret ediyoruz. Aman Türkiye'ye gelmesin. Neymiş? Bizim cennet kerhaneymiş. Ulan sana ne? Kerhane ise kerhane. Sana ne? Niye karışıyorsun? Niye o koca burnunu her şeye sokuyorsun? Ulan sana kim dedi gel Türkiye'de kal diye? Git o gavurların yanında yaşa ayol. Ondan sonra kalkıp o herifi alkışlıyorsunuz. Resimlerini basıyorsunuz. Bakın ben size söz veriyorum. Vallahi billahi o Twitter, Facebook gibi şeytanın araçlarını biz kapatacağız. Örtülü mu, örtülü cumhuriyet kuracağız. Ondan sonra Gülen Baba gelip bizim Cumhurbaşkanı olacak. Ama o zaman yani bildiğimiz gibi cumhuriyet yok da başka türlü cumhuriyet. Bana bakın. Bunları istemeyenlerin hepsini taşlayacağız. Haberiniz olsun. Şimdi ilk önce Esad'ı geberteceğiz. Ondan sonra öbür şeylere başlayacağız. Yani elli şey bir arada yapılmaz tabii. Hadi Bismillah. Allahu Ekber.